Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere domatesli bagetlerimi pişireceğim. dokuz tane bagetimiz var. dört beş tane domates, bir fincan zeytinyağı, bir yemek kaşığı kekik, bir yemek kaşığı tuzumuz. Yapımına başlıyorum. Bagetlerimizi güzelce yıkadım. Şimdi tuzunu ilave ediyorum, bir tatlı kaşığı. Kekini ilave ediyorum. Zeytinyağı vardı bir fincan, onu da ilave ediyorum. Domatesimi rendeledim. Onu da üstüne döküyorum sosunu. Pişirmeye bırakıyorum. Domatesli tavuklarımız pişti. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.